Başla.
İyi misiniz? İyi. Ambulans arayayım sizin için. Ambulans arar ambulansı. Alo. Ee, buraya bir tane ambulans getirebilir misin? Çocuk çocuk düştü de. Çok kötü yaralandı. Tamam. Bekliyoruz. Gelin burada biraz oturun. Oturun biraz burada. Ben de şu köşelere gideyim. Ambulans geldi, binebilirsiniz. Ambulans geldi hanımefendi. Binsin ambulansa. Ambulansta biraz e, biraz şeyler yapayım. Kalp masajı. Hastane. Şimdi Betül Hanım. Bakın. Oradaki malzemelerini giyin. Malzemeleri alayım. Evet aldım. Tamam. Şimdi ilk önce uyuşturucu. Uyuşturucu.
Uyuşturucu
İlk önce amel ameliyat edeyim. Ameliyat. Evet. Bir, bir elini çek. Siz ağzınızdan bakın.
on iki.
otuz dokuz derece.
otuz dokuz derece. on bir de derece. Tamam.
Tamam.
Şimdi bunu.
Ameliyatı normal. Kemik kırıklığı yok. Uyuşturucu. Uyuşturucu. Şimdi şimdi şimdi. Şimdi ne yapacağım? İğne yapayım. Tamam. Ben buraya ben buraya böyle bakayım. Ayak topuğuna bakayım.
Ateş de düşürdü.
Kalbi atmıyor.
Kalbi atmıyor şu an.
Atmıyor.
Evet atmıyor.
Çık. Hadi ben buraya ben böyle bakayım. Hadi hadi dur dur. Dur. Ameliyatına bakalım. Ameliyatını ben yaptım. Son çare. Hanımefendi. Ya Betül Hanım sen annesini çağır. Betül Hanım gelebilirsiniz.
İyileşti mi?
İyileşti ama biraz ayağında kırıklar var. Ee, bir iki güne iyileşir, dokunmayın, çok acıyor.
Ay kurban teşekkürler.
Ee, rica ederiz. Ee, birkaç gün burada kalacak. Ona çok iyi bakacağız.
Teşekkürler hala.
Ba- Ona yedek elbise falan da getirin. Bay bay.